Gaz kesimi devam ediyor. Aynı zamanda ben de tezek taşıyorum.
Maşallah.
Böyle tezek işlerinden de uğraşıyoruz yani. Gel. Siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Çorba mı yapıyorsunuz? Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hafta sonu kaz da kesiliyor. Şimdi kaz kesimindeydik. Onu ayrı bir videoda paylaşım yapacağım. Bugün de buzağlarda bir yem değişikliği yapacağız. Arpa kırması vereceğiz. Ahır hayvanlar meralara çıktılar. Onların altlarını temizleyeceğiz. Pat patla tezek taşıyacağız. Yani bugün biraz işlerimiz fazla. Günlük işler adı altında bir video paylaşımı yapabiliriz. Bakalım biraz çocuklarla uğraşacağız. Biraz buzağlarla uğraşacağız derken günü tamamlayacağız. Şimdi ben geçeyim. Şurayı güzel temizleyelim. Umut yaklaş. Şuradakini göster. Geçen son yüklediğim videoda da şu yeri göster. Neden saman aldığımı anlatmak için gösteriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz yulaf, şu yeri göster Umut. Yulaf tohumlarını görüyorsunuz. Bunlar hep yerde kaldığı için hayvanlar yiyemiyor böyle. Ama alttan hafiften saman sepersek hayvanlar onu güzelce yiyecekler. Şimdi bunların altlarını temizleyelim.
Bitti. Ne?
Küçüklerin önünü temizledim. Şimdi kalan altlar vardı. Büyükler yesin. Onlardan da kalanı diğer ineklerin önüne atarım. Akşam onlar gelir diye. Bunlara bugün samanla kırma vereceğiz. Bunlar yene kadar biz altını temizleyelim bunu. Ya da haftaya büyük ihtimalle yapacağım. Ağaç yaş iken eğilir. Hadi aslan parçası, ha gayret. Hayvanların yemliklerini temizledik. Biraz aç kaldılar. Acıktın mı? Çünkü uzun zamandır sürekli öğünleri temizlenmeden, yani öğünlerdeki ot bitmeden biz sürekli ot veriyorduk. Kesintisiz yiyorlardı. Onun için birikme vardı ve içtikleri sudan sular dökülmüş. Bir birikinti vardı, iyi oldu. Temizledik şimdi. Sabırsızlaşmayın. Samanı az bir şekilde dökeceğiz. Hani biraz daha fazla dökeceğim ki normalde az dökmem lazım. Böyle sonrasında ot mot dökersek de altında güzel olur.
Öyle yemleme yapacağım ki akşama kadar herhangi bir ek ilave yapmamam lazım. Kırmayı verdik. Şimdi biraz daha kepek vereceğim. Aslında ben yoğun besi dönemine geçecektim. Bu 3 tane erkek buzağı için, danalar için. Ancak ödeme yapmamız gerekiyor. Ben de ocak gibi satacağım. Sadece kondisyonları iyi olsun. Çok besili olmasa da normal besi de olsun. Yani renkleri yerinde olsun, canlı olsun. Satışı kolay ve güzel bir fiyatta olsun diye besleme yapıyoruz. Kuzular. Hadi yiyin fıstıklar. Umut, o tavukları kovala. Kovalıyorsun, o kapıyı da örtüyorsun. Biz bu kapıyı açalım. Zaten bu kapı öğleden sonra güneş de vuruyor. Hayvanlar için güzel olur. Arkadaşlar yani eski ahırdayken hayvanlarla birlikte kalıyordu ve hayvanlara zararlar çok oluyordu. B'lerde tüyleri, dışkıları, sürekli önlerindeki otu karıştırıyorlar vesaire. Şimdi bizim de otlarda çok den olduğu için bunlar da hemen buraya geliyorlar. Çok alışmaması için öyle kapıyı kapatıyoruz gelmesinler diye. Ahırda işimiz bitti. Şimdi hayvanların dışkısı, biz akbun diyoruz. Normalde el arabayla taşınıyor. Şu koltuğu atacağız. Pat patı çalıştıracağız.
Çayırdan tezek getireceğiz. Şunları da toplayalım Umut. Şu köy Ahırdaki işimiz bitti. Şimdi buradaki pislikleri, çöpleri toplayıp pat pata çöp atacağız. Buraları bir temizleyelim dedik. Umut istersen sen bir kamerayı tut. Ben bir pat patı çalıştırayım. Bakayım çalışıyor mu? Uzun süredir çalışmıyor. Birazdan da o mazotu getirirsin. Koyalım buraya. Hadi bismillah. Çalışır mı Umut?
Çalışır.
Uzun zamandır çalışmıyor ama. İçinden mazot da bıraktık. İnşallah bozulmamıştır. Nerede? Burası süper.
Ne?
İşte ha, orada mı?
Orada.
Gamze gel yardım et Gamze. Kameramanımız yer değiştirdi. Şu an kamera Gamze Hanım'da. Çalışıyor mu? Çalış. Çalışmazsan yemeğe yok ha. Tamam çalışacağım. Gel istersen bunu şuradan süpür ben atayım. Ha böyle. Alacağım, atacağım. Alacağım, atacağım. Tabi apartmanda kalmışsın. Ne bileceksin? Direkt çay işleri.
İlk önce şeyleri alalım. Tezekleri içine koyalım. Bunlar içine koyalım. Bunlar çuval ya. Üstüne atarız.
2 dakika atarız.
Haydi. Çek, çek, çek. Hı. Sen eldiven niye almadın? Al sen bu eldivenleri tak.
Bak birini ver. O bana
Birini olmaz. Bu ikisini tak, ben eldivensiz. Gidince ama eldiven almayı unutma, tamam.
Ben tezeğin üstüne oturacağım değil mi?
Ya nereye oturacaksın Umut? Kusura bakma, temiz bir yer bulamadık senin için ama.
Gene aynı yerde oturursun.
Bence bu kadar yeter üstüne çuvallar.
Hayır, doldur doldur. Bizim bu çekiyor çekiyor. El arabası değil bu. Daha üstüne çuval bile atacağız. Yoruldun mu yoksa?
Yok hani üstünden düşer falan diye çuvallar.
Yok bak şöyle. Sen şimdi ortalarına at. Ben kenarlara ayarlayacağım.
Ha, tamam.
Sen burada oturamazsın galiba. Oturabilir misin? Bir yerleş. Hatta şunu biraz.
Yok, ona gerek yok, ben onun üstüne
Hı. Sen tezeğin üstüne otur, ayağını da buraya koy, kendini sağlam al, tamam mı?
Tamam.
Bu tezek sana lazım. Buraya otur. Şuraya.
Tamam.
Heh, tamam. Sağlamdasın.
Tamam.
Aksi bir durum olursa hemen haber ediyorsun, duruyoruz.
Tamam, ben zaten sana şimdi.
Gamze sen de artık yayan geleceksin. Ya da ileride yanıma alırım seni.
Ne?
Ayak bölümüne otursun abi.
O yanıma alırım onu. Bir traktör ha, maşallah maşallah. <laughs>
Hiç daha vermiyor. Gittikçe güzel pişirir ha.
Dur, şimdi böyle getir.
Getir pişir.
Getirip ama yine kendi hoş yaptı. Öyle de güzel kalamışsın ki.
Hamuru alıp gelecek ya. Eşkeğinde telefon açtı. Biri açtı gezmiş kazanmış.
Tartılmasın. Eldivenleri buraya bırakıyorum.
Hı hı.
Alırsın.
Bekle.
Ver Gamze ver.
Çocukların yanında niye durmadınız?
Fotoğraf candan alırım.
Umut, Salih'e sen bakarsın. Gamze bu sefer benden gitsin gelsin, olur mu? Sen de biraz içeride dinlenmiş olursun. Güneş vurmamış olur. Al Gamze. Gel şimdi eldiven tak o zaman, sen de tezek boşaltacaksın. Gaz kesimi devam ediyor. Aynı zamanda ben de tezek taşıyorum.
Maşallah.
Böyle tezek işlerinden de uğraşıyoruz yani. Elimiz her şeye değiyor.
Dur ben şey Ayşe onu kes. He. Tamam bak. Bir şey. Ha sen nereye gidiyorsun? Var kız gelecek. Dolduracağız.
Tezek getirirken boş gitmeyelim dedik. Hayvan gübresini de atalım dedik.
Şöyle sağdan gel, beni takip et. Ha. Ha, çok hafif gaz ver. Gaz, gaz, gaz. Gaz. Bu. Çok hafif. Ha. Şimdi dön yavaş yavaş. Bunu bırak. Bunu bırak. Ha. Umut. Düz. Çevir. Gel. Hadi hadi. Niye çekmeyeyim? Nereye bineceksiniz? Düz çık Umut. Umut yavaş yavaş sola yap. Sol. Dön. Yavaş yavaş. Ha. Binin hadi. Sen de öbür tarafa. Esma. Geleceğin köylüleri. <laughs> Tamam, sürüyorsunuz işte.
Aha açtı. Oy dur. Başladı ki.
Yukarıdan atabilecek misin? Ha da proteini yüksek olan iki tane. Gelin mi aşağı? Yukarıdan at gelsin.
Bu biliyor o kadar şey.
Ya bu çeker çeker. Sen yukarıdan at getir. Sen bunun küçüklüğüne bakma.
Bir şey olmaz.
Dur neyse, eve gidince daha yüklenince. Hem Umut senin yüzünden. Al tut. Hadi görüşürüz.
Açık. Şu an devam edelim.
Evet, yemlerimizi de getirdik. Şimdi boşalttım. Tuzları da indireceğiz. Hayvanlar biraz bugün yem değişikliğinden dolayı çok da iştahlı yemediler açıkçası. Biraz tuz ilave ettim. Şu an iki çuval şey aldım. Besi yemi, bir tane de süt yemi aldım.
Süt yeminin protein oranı yüksek. Yani bilmiyorum, çok öyle üst düzey bir bilgim yok. Sadece denemek maksatıyla aldım. Yani proteini yüksek diye biraz bunların da proteine ihtiyacı var. Şu an önlerinde biraz süt yemi, besi yemi, ayrıyeten kepek ve kırma. Biraz da tuz ilave ettim. Bugün geceye kadar herhalde bunu yerler. Değil mi? Belki birazdan daha da ilave edebilirim. Çünkü gündüzden beri çok bir şey yemediler. Yulafı çok seviyorlar. Yani şimdi yulafı döksem inanın ki bu yemi yemezler. Daha bu yeme de alışmadılar zaten. Çok öyle iştahlı bakmıyorlar. Bir iki gün böyle deneyeceğiz. Yeme geçiş aşamamız bu. Sınırsız önlerinde ot vardı ama istediğim bir performans alamıyorum. Evet, kilo aldılar. Zayıf değiller şu an. Ama o renklerin canlılığını hala göremedim. Ve içleri sanki dolu yani. Neyse, buraya es geçelim. Birazdan hayvanlar gelecek. Ben şimdi oradaki tuzları hayvanların önüne koyacağım. Şarjım da bitmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız.